Gölgede Kalan Gerçekler. İstanbul'un kaotik sonbahar akşamında adli tıp uzmanı Doktor William Blackwood, yağmur damlalarının pencereyi hırçınca dövdüğü laboratuvarında tek başınaydı. Metal masanın üzerinde yatan ceset, kırk yaşlarında bir kadına aitti ve ölüm nedenine dair ilk bakışta hiçbir belirgin iz yoktu. Polis kayıtlarında doğal ölüm olarak geçmesi an meselesiydi. Ancak Doktor Blackwood'un içinde bir huzursuzluk vardı. yirmi yıllık meslek hayatında geliştirdiği sezgileri bu kez de yanılmıyordu. Bu ölümde doğal olmayan bir şeyler vardı. "Ölümden sonra bile konuşursunuz," diye mırıldandı Doktor Blackwood, cesedin solgun yüzüne bakarak. "Mesele sadece doğru soruları sormakta." Bir saat önce Başkomiser Ahmet'ten gelen telefon, günün son saatlerinde hayatını değiştirecek bir dava ile karşılaşacağının habercisiydi. "Blackwood, bu vaka için özel olarak seni istiyorum. Bir şeyler var, anlayamadığım. Lütfen şahsen ilgilen." Doktor Blackwood, cesedin etrafında dolaşırken mikroskobu altındaki kan örneğinden daha fazlasını görebilmek için dikkatle inceledi. Kadının vücudunda herhangi bir darp, kesik veya zehirlenme belirtisi yoktu. Yüzünde ise neredeyse huzurlu bir ifade vardı. Sanki uykuya dalmış gibiydi. "Sarah, bize ne olduğunu anlatacak mısın?" diye fısıldadı, eldivenleri çıkarırken. Morgda bir cesede isim takmak gibi tuhaf bir alışkanlığı vardı. Bu, onun her vakaya kişisel bir bağlılıkla yaklaşmasını sağlayan bir ritüeldi. Doktor Blackwood, sabahın erken saatlerinde laboratuvarında, mikroskobun başında uzun saatler geçirmişti. Kadının kan değerlerinde nadir görülen bir anomali dikkatini çekti. Hemoglobinde mikro düzeyde yapısal bir bozulma vardı. Bu, çoğu laboratuvar teknisyeninin gözünden kaçacak kadar ince bir detaydı. Ancak onun için kırmızı bir bayraktı. Ofisine döndüğünde masasının üzerinde maktulün dosyası duruyordu. Sophia Miller, kırk iki yaşında, başarılı bir ilaç şirketinin araştırma bölümünde üst düzey bir kimyager. Üç ay önce sağlık kontrolünden geçmiş ve tüm testleri mükemmel çıkmıştı. Dul, çocuksuz, son derece düzenli bir hayatı olan bir kadın. Kimsenin onun ölümünden bir çıkarı olmamalıydı. Pencereden dışarıya bakıp gri İstanbul manzarasını izlerken telefonunun çalmasıyla düşünceleri bölündü. "Blackwood," diye cevapladı. "Doktor, ben Başkomiser Ahmet. Durum nasıl?" "Şu an için kesin bir şey söyleyemiyorum ama doğal ölüm olduğuna emin değilim. İzin verirseniz laboratuvar sonuçları tam olarak çıktığında sizinle iletişime geçeceğim."
Tamam doktor, ancak üst makamlardan baskı var. Maktulün çalıştığı şirket, olayın basına yansımaması için elinden geleni yapıyor. Bunu bir an önce çözmeniz gerekiyor. Doktor Blackwood, telefonu kapatırken kaşlarını çattı. Neden bir ilaç şirketi çalışanının ölümünün basında yer almasını istemiyordu? Daha da önemlisi, neden bu kadar çabuk sonuçlandırılmasını istiyorlardı? Sophia Miller'ın evinde yapılan araştırmalar, onun beklediğinden daha ilginç bir hayat sürdürdüğünü gösteriyordu. Evinde bulunan gizli bir dizüstü bilgisayarda, çalıştığı şirkette yürütülen bazı deneylerle ilgili notlar vardı. Ve bu notlar, geliştirilmekte olan bir ilacın ciddi yan etkilere sahip olabileceğini gösteriyordu. Doktor Blackwood, laboratuvarında maktulden alınan doku örneklerini inceleyerek geçirdiği uzun saatlerin ardından bir bulguya ulaştı. Kadının vücudundaki hücrelerde mitokondrilere zarar veren spesifik bir kimyasal madde tespit etmişti. Ve bu madde, şirketin geliştirdiği ilacın ana bileşenlerinden biriydi. Bu bir tesadüf olamaz, dedi kendi kendine notlarını gözden geçirirken. Sophia bir şeyler bulmuştu ve bu yüzden ortadan kaldırıldı. O akşam Doktor Blackwood'un ofisine gelen Başkomiser Ahmet kafası karışmış görünüyordu. Doktor Blackwood, elimizde bir problem var. Bugün Miller'ın patronuyla görüştüm. Kadının şirkette problem yarattığını, bazı uydurma iddialarla şirketi tehdit ettiğini söyledi. Ayrıca depresyon tedavisi gördüğünü ve bunun intihar olabileceğini ima etti. Doktor Blackwood gözlüğünü çıkarıp masaya koydu. Başkomiser, bu kesinlikle bir intihar değil. Kadının vücudunda bulduğum kimyasal sinsi bir şekilde verilmiş. Yavaş yavaş işliyor ve semptomlar doğal bir ölüm gibi görünüyor. Ayrıca kadının evindeki laptop'tan aldığımız notlar, şirketin son aylarda geliştirdiği bir ilacın ciddi yan etkileri olduğunu gösteriyor. Sophia, şirketi bu konuda uyarmaya çalışıyormuş. Başkomiser Ahmet, kaşlarını çatarak, "Bunu ispatlayabilir misin?" diye sordu. "Belki," dedi Doktor Blackwood. "Ama bana biraz daha zaman ve kaynak lazım. Ve bir şey daha var. Bir tehdit altında olabilirim. Evime dönerken beni izleyen bir araba fark ettim." Sonraki iki hafta boyunca Doktor Blackwood ve küçük bir polis ekibi Sophia Miller'ın ölümündeki gizemi çözmeye çalıştılar. Laboratuvar sonuçları kesinleşti. Kadın, küçük dozlarda verilen bir kimyasal maddeyle zehirlenmişti. Bu kimyasal, şirketin geliştirdiği ilacın bir bileşeniyle benzerlik gösteriyordu. Bir akşam Doktor Blackwood laboratuvardan çıkarken karanlık bir figür onu durdurdu. "Doktor Blackwood, hala bu davayı bırakmadınız mı?" dedi tanıdık bir ses. Doktor Blackwood, gecenin karanlığında şirketin hukuk müşaviri Alexander Thompson'u tanıdı. "Bay Thompson, ne sürpriz, beni mi bekliyordunuz?"
Size bir teklif sunmak için buradayım doktor. Şirketimiz yeteneklerinizi takdir ediyor. Size danışmanlık pozisyonu sunmak istiyoruz. Tabii ki bu davadan çekilmeniz şartıyla. Doktor Blackwood soğuk bir gülümsemeyle, "Rüşvet mi teklif ediyorsunuz Bay Thompson?" diye sordu. "Bunu bir fırsat olarak görün doktor. Aksi takdirde, şey, diyelim ki hayat bazen beklenmedik dönüşler alabilir. Tehdit mi ediyorsunuz beni?" Thompson omuzlarını silkti. "Sadece bir uyarı. Sophia Miller'ın başına gelenler bir örnek teşkil edebilir." Bu konuşmadan sonra Doktor Blackwood daha da kararlı hale geldi. Laboratuvarına döndü ve geç saatlere kadar çalıştı. Sophia Miller'ın vücudundaki kimyasal maddenin tam bir analizini yapmak üzereydi ki bir gürültü duydu. Laboratuvarın arka kapısı açılmıştı ve içeri maskeli bir figür girdi. "Ne yapıyorsunuz?" diye sordu Doktor Blackwood, geri adım atarken. "Sadece biraz temizlik," dedi maskeli adam, elindeki silahı göstererek. "Maalesef siz de Miller gibi fazla şey biliyorsunuz." Doktor Blackwood hızlı bir hareketle masadaki asitli bir çözeltiyi adamın yüzüne fırlattı. Adam acı içinde bağırırken Doktor Blackwood kaçma fırsatı buldu. Laboratuvarın arkasından hızla çıktı ve güvenlik görevlilerini aramak için koşmaya başladı. Ancak koridorda bir başka figür onun yolunu kesti. "Merhaba, doktor," dedi şirketin araştırma direktörü Doktor Richard Coleman. "Nereye böyle aceleyle?" "Richard, bir adam laboratuvara girdi. Beni öldürmeye çalışıyordu." "Biliyorum," dedi Doktor Coleman, sakin bir şekilde. "Ben gönderdim onu." Doktor Blackwood şok içinde dona kaldı. "Sen, neden?" "Çünkü Sophia haklıydı. İlaç gerçekten tehlikeli. Ama milyarlarca dolarlık bir yatırım söz konusu. Şirket yan etkileri görmezden gelmeye karar verdi. Ve sen de bu karara uydun." "Kariyerim söz konusu William. Bazen zor kararlar vermek zorundayız." Blackwood, yavaşça geriye doğru adım atarken, "Bu yaptığın cinayet, Richard," dedi. "Bir ilaç piyasaya sürüldüğünde her zaman bazı kayıplar olur. Biz sadece bu kayıpları önceden gördük." Doktor Blackwood arkasındaki yangın alarmını fark etti. Hızlı bir hareketle alarmı çalıştırdı. Binaya anında bir panik havası hakim oldu. Kargaşadan yararlanarak Doktor Coleman'ın görüş açısından kayboldu ve bina içinde güvenli bir yere sığındı. Ertesi sabah Doktor Blackwood tüm kanıtlarını toplayarak doğrudan başsavcıya gitti. İlacın tehlikeli yan etkileri, Sophia Miller'ın bu konudaki araştırmaları ve kendi başına gelenler hakkında detaylı bir rapor sundu. Olay hızla gelişti. Şirketin üst düzey yöneticileri ve Doktor Coleman tutuklandı. Sophia Miller'ın ölümü ve Doktor Blackwood'a yönelik suikast girişimi, şirketin karanlık faaliyetlerinin sadece buzdağının görünen kısmıydı.
Doktor Blackwood, bir hafta sonra yeni bir vakayla ilgilenirken hala düşünceliydi. Bir adli tıp uzmanı olarak onun görevi sadece ölümlerin nedenini tespit etmek değil, aynı zamanda gerçeği ortaya çıkarmaktı. Sophia Miller'ın sessiz çığlığını duymasaydı, daha kaç kişi o ilacın kurbanı olacaktı? Masasının üzerindeki yeni vaka dosyasını açarken her ölüm bir hikaye anlatır diye mırıldandı. Ve ben bu hikayeleri dinlemek için buradayım. Başkomiser Ahmet, Doktor Blackwood'un ofisine girdi ve bir dosya bıraktı. Yeni bir vaka doktor. Sanırım bu da ilgini çekecek. Nedir? Diye sordu Doktor Blackwood yorgun gözlerle. Bir iş adamı evinde ölü bulundu. İlk bakışta kalp krizi gibi görünüyor ama, ama adam Sophia Miller'ın çalıştığı şirketin en büyük rakibinden bir teklif almıştı. Şirket sırlarını satmakla suçlanıyordu. Doktor Blackwood kaşlarını kaldırarak ilginç dedi. Hemen incelemeye başlayalım. Yeni vaka, Doktor Blackwood'u İstanbul'un en karanlık köşelerine sürükledi. Ölen iş adamı James Parker bir süredir şantaj altındaydı. Sophia Miller vakasındaki gibi Parker'ın ölümünde de herhangi bir şiddet izi yoktu. Ancak Doktor Blackwood otopside ilginç bir detay fark etti. Parker'ın kan örneğinde Sophia Miller'ınkine benzer bir kimyasal anomali vardı. Bu tesadüf olamaz, dedi Doktor Blackwood, laboratuvarında bulguları inceleyerek. Aynı yöntem, farklı bir kurban. Doktor Blackwood, Miller'ın şirketinde yapılan araştırmaların devam ettiğini fark etti. Tutuklamalara rağmen şirketin gizli bir laboratuvarı hala aktifti ve burada yeni bir ilaç deneyi yürütülüyordu. Şirketin eski çalışanlarından Doktor Emily Harrison'la iletişime geçti. Doktor Harrison, benimle konuştuğunuz için teşekkür ederim, dedi Doktor Blackwood, sakin bir kafe köşesinde buluştuklarında. Dikkatli olmalıyız, dedi Doktor Harrison, etrafına tedirgin bakışlar atarak. Hala izleniyorum. Şirket, Coleman ve diğerlerinin tutuklanmasından sonra bile faaliyetlerine devam ediyor. Nasıl olabilir bu? Hepsi tutuklandı. Şirket sadece onlardan ibaret değil, Doktor Blackwood. Arkalarında güçlü bir ağ var. Ve şimdi yeni bir ilaç üzerinde çalışıyorlar. Daha güçlü, daha tehlikeli. Doktor Blackwood notlarını karıştırarak James Parker'ın ölümüyle ilgili ne biliyorsunuz diye sordu. Parker tehlikeliydi. Çok şey biliyordu ve konuşmak üzereydi. Onu da susturdular. Peki ya siz? Neden hala hayattasınız? Doktor Harrison acı bir gülümsemeyle, çünkü ben daha faydalıyım dedi. Onların yeni formülünü ben geliştirdim. Ama şimdi pişmanım. Bu yüzden sizinle iletişime geçtim. Doktor Blackwood, Doktor Harrison'dan aldığı bilgilerle şirketin gizli laboratuvarını bulmak için harekete geçti. İstanbul'un dışında eski bir depo binasında kurulmuş modern bir laboratuvar keşfetti. Gizlice girdiği bu mekanda şirketin yeni ilacına dair tüm dokümanları ele geçirdi. Ancak tam çıkmak üzereyken bir güvenlik görevlisi tarafından fark edildi. Hızlı bir kaçış sonrası elindeki belgelerle birlikte güvenli bir yere ulaşmayı başardı.
Bir hafta sonra Doktor Blackwood ve Başkomiser Ahmet topladıkları kanıtlarla birlikte operasyon planını tamamladılar. Şirketin gizli laboratuvarına yapılan baskın sonucu tüm suç şebekesi ortaya çıkarıldı. İlaç şirketinin arkasında uluslararası bir kartel vardı ve bu kartel deneysel ilaçları kullanarak seçilmiş hedefleri öldürüyordu. Doktor Blackwood, davanın kapanmasından sonra morgda son bir kez Sophia Miller'ın cesedinin bulunduğu çekmeceye baktı. "Seni dinledim Sophia," diye fısıldadı. "Sesini duydum ve gerçeği ortaya çıkardım." O akşam Doktor Blackwood ofisinden çıkarken cep telefonuna bir mesaj geldi. "Hikaye henüz bitmedi doktor. Biz her yerdeyiz." Doktor Blackwood mesajı okuduktan sonra derin bir nefes aldı. Adli tıp uzmanı olarak onun görevi sadece ölülerin hikayelerini anlatmak değil, aynı zamanda yaşayanları korumaktı. Ve mücadelesi daha yeni başlıyordu. Üç ay sonra Doktor Blackwood, İstanbul'un farklı bir bölgesindeki yeni bir laboratuvarda çalışıyordu. Önceki olaylar sonrası güvenlik nedeniyle yer değiştirmişti. Sophia Miller ve James Parker vakalarını çözmesi onu kentte ünlü bir figür haline getirmişti. Bir sabah yeni bir dosya masasına bırakıldı. Genç bir kadın lüks bir otelin odasında ölü bulunmuştu. İlk raporda kalp krizi olarak kaydedilmişti. Ancak kadının sadece yirmi beş yaşında olması şüphe uyandırıyordu. Doktor Blackwood otele vardığında olay yeri inceleme ekibi çoktan ayrılmıştı. Otel odasında minimal izlerle karşılaştı. Genç kadın Elizabeth Chen bir gazeteciydi ve son zamanlarda büyük ilaç şirketleri hakkında bir dizi makale yayınlamıştı. "Yine mi?" diye mırıldandı Doktor Blackwood, odayı incelerken. "Aynı şebekenin işi olabilir mi?" Otelde yaptığı araştırmalar sonucunda Elizabeth'in ölmeden önce biriyle buluştuğunu öğrendi. Güvenlik kamerası kayıtlarından bu kişinin şirketin eski bir çalışanı olduğu anlaşıldı. Doktor Emily Harrison. Doktor Blackwood hemen Doktor Harrison'ı aramaya başladı. Ancak kadın ortadan kaybolmuştu. Son görüldüğü yerden itibaren izini sürdü ve sonunda onu İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde küçük bir apartman dairesinde buldu. "Doktor Harrison, bana neler olduğunu anlatmalısınız," dedi Doktor Blackwood, kadının titreyen ellerini gözlemleyerek. "Onlar beni buldu, Doktor Blackwood," dedi Doktor Harrison, gözyaşları içinde. "Elizabeth'e bilgileri verdikten sonra peşime düştüler. Sanırım onu da öldürdüler." "Evet, Elizabeth öldü ve ben onun da aynı yöntemle öldürüldüğünden şüpheleniyorum." Doktor Harrison, masasındaki bir dosyayı Doktor Blackwood'a uzattı. "İşte tüm formüller ve kayıtlar burada. İlacın yeni versiyonu hakkında her şey. Bunu Elizabeth'e vermeye çalışıyordum ama..."
Kapının vurulması ile konuşmaları kesildi. Doktor Blackwood hemen pencereye yöneldi ve dışarıda siyah bir van gördü. "Polisi ara," diye fısıldadı Doktor Harrison'a. "Bizi buldular." Doktor Blackwood elindeki dosyayı hızlıca cebine yerleştirdi ve kapıya doğru ilerledi. İçeri giren iki adam Doktor Harrison'ı zorla dışarı çıkarmaya çalışırken Doktor Blackwood araya girdi. Çıkan arbedede Doktor Blackwood başına aldığı darbeyle sendeledi. Ancak bir adamı etkisiz hale getirmeyi başardı. Diğer adam Doktor Harrison'ı sürükleyerek dışarı çıkardı. Doktor Blackwood hemen ayağa kalkıp peşlerinden gitti. Dışarıda adamlar Doktor Harrison'ı vana bindirmeye çalışıyordu. Doktor Blackwood yakındaki bir çöp kutusu kullanarak saldırganlardan birini uzaklaştırdı ve Doktor Harrison'ı kurtarmaya çalıştı. Ancak ikinci adam beline sakladığı silahı çıkardı ve Doktor Blackwood'a doğrulttu. Tam o sırada bir polis sireni duyuldu. Adamlar Doktor Harrison'ı bırakıp hızla vana bindiler ve uzaklaştılar. "Doktor Harrison, iyi misiniz?" diye sordu Doktor Blackwood, kadını yerden kaldırırken. "İyiyim sanırım," dedi Doktor Harrison, korkuyla titreyerek. "Ama onlar vazgeçmeyecek. Bu dosya çok tehlikeli Doktor Blackwood. Şirketin sadece ilaç değil, aynı zamanda bir dizi kimyasal silah ürettiğini gösteriyor." Doktor Blackwood dosyayı açıp incelediğinde gördükleri karşısında şok oldu. Şirket, görünürde tedavi amaçlı ilaçlar olarak pazarlanan ancak gerçekte belirli genetik yapılara sahip insanları hedef alan kimyasal maddeler geliştiriyordu. "Bu bir soykırım silahı," dedi Doktor Blackwood, dosyayı kapatarak. "Hemen yetkililere bildirmeliyiz." Bir hafta sonra Doktor Blackwood uluslararası bir konferansta topladığı kanıtları sunuyordu. Elizabeth Chen'in ölümünden sonra dosyadaki bilgilerle birlikte şirketin karanlık operasyonlarını tamamen ortaya çıkarmıştı. Konferanstan sonra onu bir kenara çeken bir Interpol ajanı, vakanın artık uluslararası bir soruşturma haline geldiğini bildirdi. "Doktor Blackwood, çalışmalarınız için teşekkür ederiz," dedi ajan. "Ancak bu noktadan sonra sizin kendi güvenliğiniz için kenara çekilmenizi öneririz." "Hayır," dedi Doktor Blackwood kararlı bir sesle. "Ben bir adli tıp uzmanıyım. Görevim, ölülerin hikayelerini anlatmak ve gerçeği ortaya çıkarmaktır. Bu davadan vazgeçmiyorum." Doktor Blackwood, laboratuvarına döndüğünde masasında yeni bir dosya buldu. Başkomiser Ahmet ona bir not bırakmıştı. "Doktor, bu sefer gerçekten dikkatli olmalısın. Karşımızdakiler sandığımızdan daha güçlü." Dosyayı açtığında şirketin yeni bir front şirket kurduğunu ve faaliyetlerine devam ettiğini gösteren kanıtlarla karşılaştı. Ve bu kez hedeflerinden biri de açıkça Doktor William Blackwood'tu. Doktor Blackwood, pencereden dışarı bakarak İstanbul'un karanlık silüetini izledi. "Gerçekler karanlıkta kalmaz," diye mırıldandı kendi kendine. "Adalet, en karanlık gecede bile bir ışık olarak parlar."
Ve böylece adli tıp uzmanı Doktor William Blackwood, karanlık güçlere karşı mücadelesine devam etti. Her zaman gerçeğin ve adaletin ışığını taşıyarak. İki hafta sonra Doktor Blackwood yeni kanıtlarla dolu bir dosyayla birlikte Başkomiser Ahmet'in ofisine girdi. Başkomiser, şirketin yeni yapılanması hakkında önemli bilgiler topladım. Front şirket aracılığıyla Avrupa genelinde bir dizi klinik deneme yürütüyorlar. Başkomiser Ahmet endişeli bir ifadeyle bu denemelerde ne test ediyorlar diye sordu. Yeni bir formül, öncekilerden daha sinsi. Bu sefer hedefleri spesifik genetik yapılar değil, daha geniş bir popülasyon. Başkomiser Ahmet masasındaki dosyayı açtı. Doktor Blackwood, bu sabah üst makamlardan ilginç bir bilgi aldım. Şirketin yeni C E O'su, eski bir istihbarat subayı ve görünüşe göre bazı devlet kurumlarıyla gizli bağlantıları var. Doktor Blackwood, şok içinde bu vakayı çözmek giderek daha da zorlaşıyor dedi. Evet ve maalesef bazı kişiler bu davanın kapatılmasını istiyor. Bu kabul edilemez, diye çıkıştı Doktor Blackwood. İnsanlar öldü ve daha fazlası ölecek. Biliyorum doktor. Bu yüzden size yardım etmek istiyorum. Ama bundan sonra resmi kanalların dışında çalışmak zorunda kalacağız. Doktor Blackwood, Başkomiser Ahmet'in ofisinden ayrıldıktan sonra Doktor Emily Harrison'la gizli bir buluşma ayarladı. Doktor Harrison, şirketin yeni yapılanması hakkında önemli detaylar verdi. Yeni bir laboratuvar İstanbul'un endüstriyel bölgesinde kurulmuştu ve burada küçük çaplı deneyler yürütülüyordu. Doktor Blackwood ve Doktor Harrison bu laboratuvarı bulmak için harekete geçtiler. Ancak oraya vardıklarında bir sürprizle karşılaştılar. Laboratuvar tamamen boşaltılmıştı. Çok geç kaldık, dedi Doktor Harrison boş odaları dolaşırken. Hayır, dedi Doktor Blackwood, yerdeki küçük bir cam şişeyi alarak. Acele etmişler. Ve bu acele onların en büyük hatası olabilir. Laboratuvarda buldukları cam şişe yeni formülün bir örneğini içeriyordu. Doktor Blackwood bu örneği kendi laboratuvarına götürdü ve analiz etti. Sonuçlar korktuklarından da kötüydü. İlaç, insan D N A'sına doğrudan müdahale ediyordu ve uzun vadede genetik hasarlara yol açıyordu. Doktor Blackwood bulgularını Başkomiser Ahmet'le paylaştı. Bu sadece bir ilaç değil, bir biyolojik silah dedi. Ve eğer yaygın kullanıma sokulursa sonuçları felaket olur. Bir ay sonra Doktor Blackwood, Doktor Harrison ve Başkomiser Ahmet şirketin yeni operasyon merkezini bulmayı başardılar. Bu kez İstanbul'un dışında eski bir askeri üs içinde gizlenmiş bir tesisti. Gece yarısı küçük bir ekiple tesise giriş yaptılar.
İçeride şirketin tüm karanlık sırlarını ortaya çıkaran belgeler ve örnekler buldular. Ayrıca şirketin üst düzey yöneticileri arasında yapılan ve tüm operasyonu detaylandıran bir dizi toplantı kaydına da ulaştılar. Ancak tesisten çıkmak üzereyken alarmlar çaldı. Güvenlik güçleri hızla etraflarını sardı. Doktor Blackwood ellerindeki kanıtları Doktor Harrison'a verdi ve bir yan çıkışı kullanarak kaçmasını sağladı. "Ben onları oyalayacağım," dedi Doktor Blackwood, Doktor Harrison'ı yan çıkışa doğru iterken. "Kanıtları güvende tut ve Başkomiser Ahmet'e ulaş." Doktor Harrison tereddüt etti. "Ya sen? Merak etme, bir yolunu bulurum." Doktor Harrison karanlık koridorda kaybolurken Doktor Blackwood ana koridora döndü. Adımlarını hızlandırdı ve kendisini takip eden güvenlik görevlilerinin dikkatini çekmek için kasıtlı olarak gürültü çıkardı. Peşine düşen adamlar tam köşeyi döndüğünde Doktor Blackwood laboratuvar bölümüne girmişti bile. Bir kimya laboratuvarında şansınız varsa her zaman bir çıkış yolu bulabilirsiniz. Doktor Blackwood hızla etrafına bakındı ve çeşitli kimyasalları karıştırarak yoğun bir duman perdesi oluşturdu. Güvenlik görevlileri laboratuvara girdiklerinde göz yaşartıcı duman onları geçici olarak etkisiz hale getirdi. Ancak Doktor Blackwood binanın çıkışına ulaştığında karşısında şirketin yeni C E O'su Alexander Bennett belirdi. "Doktor Blackwood, bu noktaya kadar geleceğinizi tahmin etmiştim," dedi Bennett, elindeki silahı doktora doğrultarak. "Sizin gibi inatçı bir adamın kolay vazgeçeceğini düşünmek saflık olurdu." "Bennett, bu yaptığınız insanlığa karşı suç," dedi Doktor Blackwood soğukkanlılıkla. "Yüzlerce masum insan ölecek. İnsanlık için gerekli fedakarlıklar," diye yanıtladı Bennett. "Bazen büyük ilerlemeler, büyük kayıplar gerektirir. Buna inanıyor musunuz gerçekten? Yoksa sadece para için mi?" Bennett acı bir gülümsemeyle, "İkisi de," dedi. "Şimdi elimdeki belgeleri verin." "Çok geç," dedi Doktor Blackwood. "Kanıtlar çoktan güvenli bir yere ulaştı." Bennett'in yüzündeki ifade sertleşti. "Bu durumda size ihtiyacım kalmadı." Silahını doğrulttuğu anda bir el ateş etse de kurşun Doktor Blackwood'u ıskaladı. Koridorun sonundan gelen ikinci atış ise Bennett'in elindeki silahı düşürmesine neden oldu. Başkomiser Ahmet ve özel operasyon ekibi binaya girmişti. "Doktor Blackwood, yere yatın," diye bağırdı başkomiser. Bennett bir yan kapıya doğru koşarken Doktor Blackwood da hızla yere yattı. Bennett kaçmayı başarsa da operasyon başarıyla sonuçlanmıştı. Tüm tesis ele geçirilmiş ve değerli kanıtlar güvence altına alınmıştı. Bir ay sonra uluslararası bir operasyon sonucu Alexander Bennett, İsviçre'deki gizli bir villada yakalandı. Doktor Blackwood'un ortaya çıkardığı kanıtlar sadece bir ilaç şirketinin skandalını değil, aynı zamanda uluslararası bir biyolojik silah şebekesini de ortaya çıkarmıştı.
Doktor Harrison'ın sağladığı bilgiler ve laboratuvarda bulunan formül, yeni geliştirilen ilacın tehlikelerine karşı bir antidot geliştirilmesini sağladı. Şirketin daha önce piyasaya sürdüğü ilaçlardan etkilenen yüzlerce kişi bu sayede tedavi edildi. Davanın kapanmasından sonra Doktor Blackwood, morgdaki ofisinde oturmuş, Elizabeth Chen, Sophia Miller ve James Parker'ın dosyalarını inceliyordu. Her birinin hikayesi artık tamamlanmıştı. Adalet, geç de olsa yerini bulmuştu. "Her ölüm bir hikaye anlatır," diye mırıldandı tekrar. "Ve bazen bu hikayeler yaşayanları kurtarır." Kapısı çalındı ve Başkomiser Ahmet içeri girdi. "Doktor Blackwood, sizi rahatsız etmek istemezdim ama." "Yeni bir vaka mı?" diye sordu Doktor Blackwood, yorgun ama meraklı bir gülümsemeyle. "Evet, İstanbul'un diğer ucunda bir otel odasında bir diplomat ölü bulundu. İlk bakışta doğal ölüm gibi görünüyor ama bazı ayrıntılar tuhaf." Doktor Blackwood ceketini giyerken ilginç dedi. "Gidelim o zaman." Başkomiser, Doktor Blackwood'un peşinden giderken "Hiç dinlenmek mi sizin için doktor?" diye sordu. "Ölüler beklemez başkomiser," dedi Doktor Blackwood. "Ve onların hikayelerini anlatmaktan başka kim sorumlu olabilir ki?" İstanbul'un karanlık sokaklarına doğru ilerlerken Doktor Blackwood bir şeyi net olarak biliyordu. Gerçek hiçbir zaman karanlıkta kalmamalıydı. Ve o, bu gerçeği gün ışığına çıkarmak için her zaman orada olacaktı. Bir yıl sonra Doktor William Blackwood, İstanbul Üniversitesi Adli Tıp Fakültesindeki özel laboratuvarında yeni öğrencilere ders veriyordu. Bennett vakasının ardından kendisine özel bir araştırma departmanı kurulmuş ve şüpheli ölüm vakalarının çözümünde ulusal bir otorite haline gelmişti. "Adli tıp sadece cesetleri incelemek değildir," dedi öğrencilerine. "Ölümün ötesindeki hikayeyi görebilmektir. Her vücut konuşur, yeter ki dinlemeyi bilin." Dersinden sonra Doktor Emily Harrison'dan bir mesaj aldı. "Yeni bir şey buldum. Hemen görüşmeliyiz." Doktor Harrison artık adli toksikoloji bölümünün başındaydı ve özellikle kimyasal zehirler üzerine çalışmalar yürütüyordu. Doktor Blackwood onunla üniversitenin kafeteryasında buluştu. "Ne oldu Emily?" diye sordu, kadının heyecanlı yüzüne bakarak. "Bennett vakasındaki formülün yeni bir versiyonu üzerine çalışılıyor olabilir. Bazı eski meslektaşlarımdan aldığım duyumlara göre eski ekibin bazı üyeleri hala aktif." Doktor Blackwood kaşlarını çattı. "Tüm operasyon çökertilmedi mi?" "Öyle sanıyorduk ama yeni bulgular başka bir tabloya işaret ediyor. Görünüşe göre şirket sadece bir piyondu. Arkalarında çok daha büyük bir güç var." O akşam Doktor Blackwood ve Doktor Harrison, Başkomiser Ahmet'le birlikte toplanarak yeni durumu değerlendirdiler. Yeni bulgular, Bennett'in arkasında uluslararası bir istihbarat örgütünün olabileceğini gösteriyordu. "Bu bilgiler doğruysa," dedi Başkomiser Ahmet, "karşı karşıya olduğumuz tehdit çok daha büyük." Doktor Blackwood pencereden dışarı, İstanbul'un ışıklarına baktı.
Öyleyse araştırmaya devam etmeliyiz. Gerçekleri ortaya çıkarmak bizim sorumluluğumuz. Tehlikeli olabilir William, diye uyardı Doktor Harrison. Tehlike her zaman gerçeğin yoldaşıdır, diye cevapladı Doktor Blackwood. Ama biz korkup geri çekilmeyiz. İstanbul'un üzerine inen akşam karanlığında üç meslektaş yeni bir dava için hazırlıklara başladılar. Onlar biliyordu ki gölgede kalan gerçekler ancak cesur adımlarla gün ışığına çıkarılabilirdi. Ve Doktor William Blackwood bu cesur adımları atmaktan hiçbir zaman çekinmeyecekti. Sonunda adalet her zaman galip gelecekti. Tıpkı ölümün bile susturamadığı gerçekler gibi. Son.